Herkese merhaba. <laughs> Sesimden dolayı öncelikle hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Yeni yıl hepimize hoş geldi. Güzellikler getirmesini diliyorum. Fakat bana biraz hastalık getirdi diyebiliriz. O yüzden böyle sakin sakin, çok fazla sesimi yormadan anlatmaya çalışacağım. Çünkü eğer biraz üst perdelere çıkarsam rahatsızlık <laughs> vermekten dolayı endişeleniyorum açıkçası. Evet. Yeni yıldan beklentilerimiz var, yeni yıldan umutlarımız var. Peki bizi bu yeni yılda neler bekliyor diye sormak istiyorum kartlarıma. Değerli arkadaşlarımı, beni takip eden bütün değerli izleyicilerimi yeni yılda onları neler bekliyor? Dilekleri oluyor mu? Gönüllerine göre olmasını diliyorum tabii ki de her şeyin ama bakalım bir kartlara sormak istedim. Evet, biraz böyle bir halsizim. Evet, biraz da hastayım ama dedim ki bu belki bana da bir enerji verir. Benim için de belki iyi olabilir diye düşündüm. Ve hemen kartlarımın başına geçtim. Kendimi iyi hissettiğim bir boş anımda. Çünkü size son videomda da demiştim bundan sonra daha da sık görüşeceğiz diye. Dolayısıyla sözümde durmak istedim. Tekrar öksürürsem, hapşırırsam <laughs> vesaire umarım olmaz. Özür diliyorum hepinizden. Evet, ne diyordum? Etkileşime geçelim arkadaşlar. Benim bütün güzel enerjilerim, takip eden, beğenen, yorum yapan, benimle etkileşimde bulunan değerli izleyicilerim için gelsin diyeceğim. Çünkü bu karşılıklı bir motivasyon da sağlıyor birbirimize gerçekten. Evet, bakalım ben şimdi sorumu sormak istiyorum. Şu an beni izleyen arkadaşımı yeni yılda en kısa zamanda neler bekliyor bir bakalım. Hadi bakalım. Klasik tarot destemle bakıyorum. Hastalık mevsimi değil mi? Herkeste de var. Çok güçlü kartlar, güçlü enerjiler geldi. Güzel. Değişim, dönüşüm, bir şeylerin yeniden var olması süreçleri gibi gözüküyor. Bakalım detaylarında ne çıkacak? Papatya Tarot'un 2024'teki ilk açılımı başlasın o zaman.
İkilemler oluşmuş hayatınızda arkadaşlar. Yani geride bıraktığınız bu yılda olabilir. Daha önceki yıllarda hayatınızda bazı ikilemler, kararsızlıklar, tereddütler söz konusu olmuş. Değerlendirmekte güç zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Ve bununla birlikte de kırılganlıkları temizleme, sanki bir karmadan çıkma, bir hani bu bir karma var sanki ve ben bunu atlatamıyorum dediğiniz bir tereddüt bu. Yani niye böyle oluyor, bu ikilemler neden beni bırakmıyor dediğiniz bir <coughs> affedersiniz. Bir süreç yaşamışsınız. Ve bu süreçten toplanırken de artık bütün bedelleri ödediysem ayağa kalkabilirim duruşu sizin biraz da şu an gösterdiğiniz duruş. Yani yakın zamanda sergilediğiniz bir duruş gibi gözüküyor. Bütün bedeller tamam. Ben artık bunun bütün faturalarını ödedim. Artık ayağa kalkabilirim. Evet kırgınım. Evet bazı şeyler beni üzdü, sıkıldım. İnsanlar tarafından yalnız bırakıldım dediğiniz bir dönemi henüz daha yeni atlatmış olarak gözüküyorsunuz. Belki de bu 2023'ün de bir özeti olmuş da olabilir sizin için. Şimdiki zamanda baktığımda da çok güçlü bir duruşunuz var. Bunu ben şu an aklınızdaki kişi olarak da bakmıyorum. Sizin için değerlendiriyorum bu tarot açılımını. Çok güçlü bir duruştasınız. Yani işte Aziz kartı, Kupa Kralı kartı var. Çünkü bir şeyleri evet değerlendiriyorsunuz. Artık akıl almakta da iyisiniz ve size akıl veren de bazı kişiler var ve artık doğru yolda olduğunuzu düşünüyorsunuz. Yani evet artık ben şu an doğru hamleleri yapıyorum, doğru yollardayım ve doğru kişilerle doğru alışverişlerimi gerçekleştiriyorum. Bu alışveriş derken maddi anlamda bir alışverişten bahsetmiyorum. Madden değil, manen bir alışverişten bahsediyorum. Yani fikir olabilir, düşünceler işte, duygu alışverişi olabilir. Hayatınızda yer alan insanların artık sizin için çok güçlü karakterler olduğu ve hani az ve öz insan kaldı benim hayatımda ve fakat bunlardan dolayı da çok memnunum dediğiniz bir zaman aralığında güçlü bir zamandasınız. <coughs> Tekrar özür dilerim bu kötü öksürükler için. Ve yakın bir zamanda da baktığım zaman bu değişim sonucunda yani işte bir değişiminiz var, bir dönüşümünüz var, artık daha güçlüsünüz, artık daha ayakları yere sağlam basıyorsunuz dediğim gibi hayatınızda Ben bunu tabii aşka yoruyorum. Aşk hayatınızda belki de sizi çok etkileyen ya da çok etkileyecek. Yani biraz gelecek zaman olarak çıkmış ama belki şu an aklınızdaki kişi de olabilir bu. Hayatınızda var olan <coughs> bir enerjiyle bu kişinin kendini göstermesi ve kendini güçlü bir şekilde göstermesi gündemde. Yani şöyle söyleyeyim, aklınızda bir kişi varsa eğer bunun kendine daha belirgin bir hale getirmesi, daha netleştirmesi kendisini. Eğer yoksa da hayatınızda hiç kimse, bunu bu şekilde de yorumlayabilirsiniz. Çok güçlü bangır bangır gelen bir aşkın ayak sesleri de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama müthiş bir değişim dönüşümün sonucunda bunlar oluyor. Siz bir süre yalnızlık, tereddütler, ikilemde kalmalar yaşamışsınız. <coughs> Ve sonrasında da bu kırgınlıklarınızı aşmak için belki birilerinden destek almışsınız ve bugünlere gelmişsiniz. Ve yakın bir zamanda, yakın bir gelecekte de hayatınıza giren, girecek olan çok net bir karakterin varlığı burada söz konusu. Peki bu zamanı bana kartlarım nasıl veriyor? Bir de ona bakalım. <coughs> Evet. 5 arkadaşlar. 5 vakit denilebilir. Yani tabii ki hani yakın bir zaman diliminde bir gümbür gümbür bir aşk dediysem bu 5 gün olmayacağına göre yaklaşık bir 1-1,5 aylık bir süreç içerisinde bu değişimleri görüyorsunuz hayatınızda. Yani sizdeki bu yenilenme zaten dışarıdan gözükeceği için siz bunları yaşıyorsunuz. Peki bir de bu gümbür gümbür gelen aşkın size söyleyeceği bir şey var mı? Bir de ona bakalım. Hemen çekelim. <laughs> Sanki bu biraz geçmişten gelen biri gibi. Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Dediğim gibi belki de bu dönüşümün nedeni de bu güvensizlik söz konusu olabilir. Belki de şu an dönüşümünüzün nedeni de bu olabilir. Bunu aştıktan sonra zaten hayatınızda birçok şey farklılaşıyor. Bir de Aşkın Silüeti kartından 2024'ün size mesajını da çekmek istiyorum. Hemen şimdi.
Aşk itirafı, şöyle göstereyim. Aşk itirafı, beklenilmeyen itiraf, var olan bir dostun aşka dönüşme ihtimali. <coughs> 7 numara. 2024'ün size mesajı arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir zamanda bir aşk itirafı olabilir diye söylemiştim. Zaten burada da kalbinize gelen bir net bir karakterden de bahsetmiştim. Yakın zamanda bir, bir buçuk aylık bir zaman diliminde hazırlıklı olun. 2024 size ilk sürprizlerini verecek. Her şey güzel giderse ben bu şekilde kartlardan öngördüm. Değişiminize, dönüşümünüzü olması gerektiği gibi eğer tamamlarsanız, bu özgüven, bunlar biliyorsunuz çok önemli kriterler. Bunun özdeğer, öz sevgi, yani kendinize oldukça kendinizi beslerseniz yaşam değişiyor biliyorsunuz. Şu anda da siz böyle bir süreçte olarak gözüküyorsunuz. Beni şu an dinleyen değerli takipçilerim için tabii söylüyorum. Sonrasında da bunun meyvelerini toplayacağınız harikulade bir yıl sizi bekliyor gibi gözükmekte. Evet, 2024'ün ilk öksürüklü ama bomba gibi harika bir videosundan hoşça kalın diyeceğim size. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşene dek mutlu kalın.